Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric gördüğünüz gibi ağaçların kenarında saklanmış ve neden böyle yapıyor, neden saklanıyor ve kimi gözetliyor? Bu soru herkes çok meraklandırmış ve hemen bu sorunun cevabını kendisi yanıtlamış. Arkadaşlarına şaka yapıyormuş ve bizlerle de bu samimi görüntüleri paylaştı. Erkan Meric'in bu görüntüleri fanları ve izleyicileri tarafından çok sevildi ve Erkan Meric'in ekip arkadaşları onunla çok yakın arkadaş olduklarını ve çok samimi olduklarını, Erkan Meriç'i çok sevdiklerini, ekibin neşesi olduğunu söylemişler. Ben de bu durumu hemen sizlere paylaşmak istedim. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için ise kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı.